Selamlar. Bugün masamızda Türk Hava Yolları'nın iki bin yirmi beş yılı ilk dokuz aylık faaliyet raporu var. Ama hemen söyleyeyim, öyle sadece manşetlere, büyük rakamlara bakıp geçmeyeceğiz. Bizim işimiz rakamların arasında saklanan asıl hikayeyi, yani çoğu zaman gözden kaçan o kritik detayları ortaya çıkarmak.
Bir finansal analist gözüyle bu raporu okuduğumda benim için önemli olan o büyük yolcu sayılarının ötesi. Gerçekten T H Y'nin finansal sağlığı ne durumda? Gelecek için ne planlıyorlar? Gelin şimdi bu soruların cevaplarını rakamların içinde birlikte arayalım. Şöyle bir yol haritamız olacak. Önce genel bir performans röntgeni çekeceğiz. Sonra bu başarının arkasındaki operasyonel motora, yani işin mutfağına bakacağız. Oradan paranın izini süreceğiz, finansallara dalacağız. T H'nin aslında bir hava yolundan çok daha fazlası olduğunu göreceğiz ve son olarak da gelecekteki rotasını, o iddialı büyüme stratejisini masaya yatıracağız.
Hadi başlayalım. İlk durağımız performans röntgeni. Şöyle bir genel resme bakalım, iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında neler olmuş?
Şimdi karşımızdaki tabloya baktığımızda evet, yıllık yüzde sekiz nokta ikilik bir kapasite artışı var, güzel. Ama benim gözüme çarpan asıl rakam şu, pandemi öncesine göre yüzde kırk üçlük devasa bir büyüme. Bakın bu bir toparlanma falan değil, bu bildiğiniz net bir büyüme hamlesi. Ve tabii altmış dokuz nokta dört milyon yolcu da cabası. Ve bu büyüme öyle kendi kendine olmuyor. İşin en ilginç kısmı bunu Avrupa gibi kurtlar sofrası bir pazarda yapıyor olmaları. Eurocontrol verileri çok net. T H Y uçuş hacmiyle Avrupa'daki bütün network taşıyıcılarını geride bırakmış. Yani sadece büyümüyor, rakiplerinden pazar payı da kapıyor.
Peki ama nasıl? Bu kadar etkileyici rakamların arkasında nasıl bir operasyonel güç var? Gelin şimdi işin mutfağına, yani operasyonların motoruna bakalım.
Evet, filoyu büyütmüşler, yüzde sekiz nokta dörtlük bir artışla beş yüz altı uçağa ulaşmışlar. Ama bir analistin gözü hemen şu detayı yakalar. Kapasite, yani arz edilen koltuk kilometre yüzde altı nokta beş artarken talep, yani ücretli yolcu kilometre yüzde yedi nokta dört artmış. İşte bu altın kuraldır. Talebin arzdan daha hızlı büyümesi, uçakların daha dolu uçtuğu, yani verimliliğin arttığı anlamına gelir. Bu çok sağlıklı bir işaret. Bu verimlilik hikayesini doluluk oranlarında da net bir şekilde görüyoruz. Ana marka T H Y yüzde seksen iki nokta dokuzla zaten çok iyi bir seviyede ama bakın, grubun daha yeni ve düşük maliyetli oyuncusu AJet yüzde seksen üç nokta beşlik doluluk oranıyla ana markayı bile geçmiş durumda. Bu ne demek? Pazarın her kesimine doğru ürünle ne kadar başarılı ulaştıklarını gösteriyor.
Operasyonlar tamam, her şey harika görünüyor. Ama asıl soru şu, bütün bu uçuşlar, bu doluluk oranları kasaya nasıl yansıyor? Şimdi en heyecanlı kısma geldik, paranın izini sürme zamanı. Tabloya ilk baktığımızda on yedi nokta sekiz milyar dolarlık bir hasılat görüyoruz. Gayet güzel. Ama analist gözü hemen bir sonraki satıra, net kâra takılır. Bir önceki yıla göre yüzde yirmi beşlik bir düşüş var. İşte çoğu yorumun yüzeysel kaldığı, tuzağa düştüğü yer burası. Aa, kâr düşmüş deyip geçmek çok kolay. Ama asıl hikaye bu değil, gelin derine inelim. Bu karlılık meselesini anlamak için en büyük maliyet kalemine, yani bir hava yolunun adeta can damarı olan yakıta bakmamız lazım. Ve işte bulmaca burada çözülüyor. Bakın, T H Y birim yakıt maliyetini ton başına dokuz yüz dokuz dolardan sekiz yüz beş dolara, yani yüzde on bir oranında düşürmeyi başarmış. Bu ne demek? Şirketin en büyük gideri olan yakıtın toplam maliyetler içindeki payı yüzde otuz birden yüzde yirmi yediye gerilemiş. Bu operasyonel karlılık için muazzam bir destek demek. İşte size bir analiz sırrı. Eğer bir şirketin gelirleri artarken en büyük maliyet kaleminin toplam içindeki payı düşüyorsa, o şirket o dönemde inanılmaz verimli çalışmış demektir. Finansal tablolardaki imzası budur. Yani net kârdaki düşüş aslında geçen senenin olağanüstü yüksek bir baz dönemi olmasından kaynaklanıyor. Asıl başarı hikayesi bu maliyet yönetiminde saklı. Ama durun, daha bitmedi. T H Y'yi sadece uçaklardan ibaret sanıyorsanız resmin büyük bir kısmını kaçırıyorsunuz demektir. Gerçekten ne kadar büyük bir yapı olduğunu anlamak için şimdi pistin dışına çıkıp o gizli ekosisteme bakmamız gerekiyor. Soru çok basit görünüyor, değil mi? Türk Hava Yolları sadece bir havayolu şirketi mi? Ama inanın bana bu sorunun cevabı şirketin uzun vadedeki gücünü ve stratejisini anlamak için kilit rol oynuyor. Cevap kocaman bir hayır. Karşımızda adeta bir havacılık holdingi var, Turkish Technic gibi bir bakım onarım devi, Ajet gibi bir düşük maliyetli oyuncu, kendi teknoloji şirketleri, yer hizmetleri, hatta ve hatta yeni kurdukları bir ödeme şirketi olan T K Pay. Bu yapı riski dağıtıyor, farklı kollardan gelir akışı sağlıyor ve şirketi çok daha dayanıklı hale getiriyor. Peki, böylesine güçlü ve çeşitlendirilmiş bir yapı üzerine nasıl bir gelecek inşa ediliyor? İşte iki bin otuz üç stratejisi bize bu konuda çok net ve iddialı bir yol haritası sunuyor. Rakam gerçekten baş döndürücü. sekiz yüzden fazla uçak. Bu, on yıl gibi bir sürede mevcut filoyu neredeyse ikiye katlamak demek. Sadece filoyu değil, yolcu sayısını da. Bu, bölgesel bir güç olacağım değil, küresel ligin zirvesine oynuyorum demektir.
Ve bu sadece bir hayal değil. Adımlar çoktan atılmaya başlanmış. Devasa Boeing siparişleri, dar gövde için devam eden görüşmeler ve bence en stratejik hamlelerden biri olan İspanyol Air Europa'ya yapılan yatırım. Bu yatırım özellikle Latin Amerika pazarında T A J'ye inanılmaz bir kapı açabilir.
Ama bu büyüme stratejisi körü körüne bir büyüme değil, akıllı bir büyüme. Hedef ne? Filonun yüzde doksanının yeni nesil, yani daha verimli uçaklardan oluşması. Bunun anlamı çok açık. Daha az yakıt, daha düşük maliyet ve tabii ki daha sürdürülebilir, daha çevreci bir operasyon.
Toparlayacak olursak, karşımızda her cephede tam gaz ilerleyen bir şirket var. Operasyonel olarak büyüyor, maliyetlerini çok akıllıca yönetiyor ve geleceğe dair inanılmaz cesur bir vizyonu var. Bu analizden almamız gereken ana mesaj bu. Peki şimdi asıl soru ne? Böylesine iddialı bir büyüme planı karşısında küresel rakipler ne yapacak? İşte bunu hep birlikte izleyip göreceğiz.